Abi motoru indiriyoruz. Araç Jeep 1.6 Multijet. Araçta tekleme var. Düzensiz çalışma var. Aracın motor beynini söktük. Fener tut şuraya. Şöyle. Bu tarafta ve bu tarafta. Şu soketten muhtemelen yağ müşürünün tesisatından yağ sistemi takip ediyor. Pini takip edip gelip şurada beyine çıkıyor. Komple şöyle yağ dolmuş burada. Direkt motor yağı simsiyah. Bunlarda da bu kronik böyle görünebiliyor. Aynı zamanda manifold tıkalı, EGR tıkalı, onları temizleyeceğiz. Bu arızayı da onaracağız. Tam şöyle pinlere diyor. Sıvı alt pinlerin dibine kadar ulaşmış. Bu da kısa devre. Üstü inceledik, geldik alta. Yağın nereden beyine geldiğini inceliyoruz. Şurada bir sensörümüz var bizim. Sen ışığı tut İsmail. Aynen öyle. Şuradan takip etmiş. Şuradan beyne...
Şuradan yağ damlıyor.
Aynen öyle. Elektrik olan bölümden yağ geliyor. Patlatmış. Direkt buradan motor beynine veriyor.